Herkese merhaba. Geçen günlerde hikayede paylaştığım çok fazla soru aldım bu konu hakkında. Bu yüzden konsept dışı bir video ile karşınızdayım bugün. Ben yıllarca saçlarımın sadece kuru ve kabarık olduğunu zannediyordum. Bu yüzden fön makinesiyle yatıp kalktığımı söyleyebilirim yıllarca. Çok az bir dalga bukle vardı ama çok şekilsizdi. Hiçbir şekilde doğal haliyle kullanamıyordum. Banyodan çıktığımda kendimi kuaföre zor atardım. Kimse beni öyle görsün istemezdim. Deniz tatillerinden keyif almazdım. Yani en yakınlarım bile beni doğal saçlarımla görmemiştir yıllarca. Bunu paylaştığımda bir sürü insanın da aynı durumda olduğunu gördüm. Saçlarımın kıvırcık olduğunu kırkıma yaklaşırken keşfettim. Oralarda bir yerde saçlarını doğal kullanamayan insanlar varsa bu videoyu onlara adıyorum. İşin dramatik tarafı, ben saçlarımın kabarık ve şekilsiz olmasını tamamen genetik faktörlere bağlıyordum. Bir numaralı sebep kullandığım şampuanlarmış. Yani bildiğiniz market şampuanları. Markette satılan neredeyse bütün şampuanlar diyebilirim. Masum gibi görünen her gün kullandığımız en temel kişisel bakım ürününün içinde meğersem saça inanılmaz sert davranan, çok sert bir şekilde temizleyen maddeler varmış. Sülfat gibi. Aslında bir numaralı kıvırcık saç düşmanına sülfat diyebiliriz. Sülfat piyasadaki neredeyse bütün şampuanlarda bulunan ve saçı çok sert bir şekilde temizleyen, şampuanın köpürmesini sağlayan bir madde. Tuz aslında. Bu yüzden ilk önce bu sülfattan kurtulmamız gerekiyor. Ben size adım adım anlatacağım. Saçlarınızın nasıl doğal dalgasını, kıvırcığını geri kazanabileceğinizi adım adım anlatacağım. Ve bu yüzden ilk adıma şampuanlarla başlıyorum. Şampuanınız kesinlikle sülfatsız, silikonsuz, parabensiz olmalı. Piyasadaki en doğal şampuan hangisiyse onu bulup alın. Fiyatı diğer market şampuanlarına göre bir tık daha pahalı olacaktır ama zaten benim yönlendirmemi dinlerseniz zaten bundan sonra daha az şampuan kullanacağınız için ve yıkama sıklığınız düşeceği için günün sonunda cebinizden çıkan miktarda çok büyük bir değişiklik olmayacaktır. Föne harcadığınız parayı ve zamanda düşünürseniz gayet iyi bir yatırım bence. Ben size kendi kullandığım iki tane şampuanı göstereceğim şimdi. Birincisi şu, nasıl okunduğunu yıllardır çözemediğim Yves Rocher midir, Yves Rocher midir nedir? O markanın e, Low Poo denen köpürmeyen krem şampuanı. Bu gerçekten hiç köpürmüyor. Sülfat, silikon, paraben yok. Sülfat free yazıyor zaten burada. E, silikon, paraben içermez yazıyor. Ben genelde bunu kullanıyorum. Bazen çok köpürtmek istersem de şu Herbal Essenses'ın e, sülfatsız Pure Aloe şampuanını kullanıyorum. Üstünde yüzde doksan yedi doğal içerik yazıyor. Bunun yüzde doksan beş olanı da var. O olmayacak bu. Budur yani. Sülfatsız olan bu. İlginç bir şey paylaşmam gerekirse ben bunu YouTube videoları ya da başka bir guide, yani rehber falan okurken keşfetmedim.
E, tesadüfen saçımda yeni doğan şampuanı kullandım bir süre. Yüzüme kullanmak için almıştım arkadaşımın tavsiyesiyle. Yüzüme iyi gelmediği için e, bir süre saçıma yeni doğan şampuanı kullandım. İçinde sülfat, silikon, paraben hiçbir zararlı içerik yoktu. Onu kullandıktan sonra saçlarım dalgalanmaya, kıvırcıklaşmaya başladı. İlk o zaman fark edip çok şaşırmıştım. Onun üstüne araştırmamı yaptım zaten. Ondan beridir de kesinlikle sülfat içeren hiçbir şey saçıma sürmüyorum. İkinci adım, saçınızda renk değişimi yapmayın. Hatta mümkünse hiç boyamayın saçınızı. Kuaförlerin her zamanki söylemleri, bu boya bitkisel, bu boya çok doğal, bunda amonyak yok, asla saçınıza zarar vermez. Özellikle de açıcılar için bitkisel, doğal ve B söylemlerine asla inanmayın. Hepsi yalan. Bizim şampuanımız tamamen bitkiseldir efendim.
Yalan söylüyorsun! Yalan!
Saçınızı açık bir renge boyadıysanız o saçı artık doğal haliyle kullanmanız çok zorlaşacaktır. Saçlarınız artık kupkuru ve hasarlı bir hale gelecektir. Ben de sarıya boyadım, oradan biliyorum. Kesinlikle o hatayı yapmayın derim eğer saçınızı doğal ve sağlıklı haliyle kullanmak istiyorsanız. Yani sarışın değilseniz sarışın olmaya çalışmayı bırakın. Ee, kendi saç renginiz size her zaman daha genç ve daha sağlıklı gösterecektir. Sağlıklı sarışından daha güzeldir. Üçüncü adım ise saçınıza yüksek ısı değdirmeyin. Ben yıllarca saç düzleştiricimle, fön makinamla yatıp kalktım. E, profesyonel fön makinam da var. Envai çeşit maşalarım, düzleştiricilerim de var. Ama saçlarımın esas kıvırcığın dalgasını bu bebek şampuanı kullandığım döneme de denk gelmişti. Bir süre saçıma ısı değdirmediğimde fark ettim. Gerçekten ısı saçın şeklini bozuyor. Çok kötü bozuyor. Yani bir kere düğüne gittiğimde saçıma fön çektirsem bile iki haftada anca zor kendine geliyor saç. Şu anda ben e, saçlarımı fön makinesiyle kurutmuyorum bile. Kendi haline bırakıyorum kurumaya. Eğer acelem varsa kurutacaksam da orta ayarda kurutuyorum. Yani hiçbir zaman en yüksek sıcaklığı seçmiyorum. Tabii düzleştirici maşa gibi şeyler tamamen rafa kalkmış durumda. Onları hiç kullanmıyorum. Dördüncü ve son adımda saçınızın yıkama rutinini e, değiştirin. Kıvırcık bir saçın yıkama rutini nasıl olmalı? Bir defa iki günde birden fazla yıkamayın saçlarınızı. Ve her yıkamada da şampuan kullanmayın mümkünse. Yani ben bir seferinde şampuan kullanıyorsam bir seferinde sadece saç kremiyle yıkıyorum. Eğer çok yağlanan bir saçınız yoksa e, her seferinde şampuan kullanmanıza gerek yok. Saçınızı yıkadığınız su fazla sıcak olmasın ve tabii ki her yıkamada bolca saç kremi kullanın. Nemlendirici özelliği olan e, Çoğu saç kremini kullanabilirsiniz. Size tavsiye edebileceğim, illaki şunu kullanın diyebileceğim bir ürün yok. Tek e, tavsiyem şu olur. Kiloluk satılan ve çok ucuz olan saç kremlerini e, mümkünse kullanmayın. Yani onlar benim saçıma hiç iyi gelmedi. Bilmiyorum, belki size e, sizin için kötü olmaz ama ben onları tavsiye etmem. Ürün ucuzladıkça içeriği de kalitesizleşiyor. Daha zararlı da kimyasallar giriyor işin içine. O yüzden çok ucuz saç kremlerini tavsiye etmem. Saç kremi sürerken tabii ki diplere sürmüyoruz. Uçlardan başlayarak yukarıya doğru çıkıyoruz. Ee, direkt böyle dipten başlayarak sürmeyin saç kreminizi. Ee, ve saçınızı krem sürerken parmakla tarayarak açın. Kuruyken asla ve asla tarak ve fırça değdirmemeniz gerekiyor saçınıza. Banyodan çıktığınızda saçınızı normal havlularla kurulamayın. Ee, normal havlular saçınızı kabarmasına sebep olur. Ee, onun yerine şöyle mikrofiberli bir havlu kullanabilirsiniz. Bu Decathlon'da satılıyor. Ya da temiz beyaz bir tişört kullanabilirsiniz. O da gayet güzel nemini alır. Zaten sadece nemini alıp ıs-, çok ıslakken, sırılsıklamken saç şekillendiricisine sürmeniz gerekiyor. Şekillendiricinizi e, ister krem olsun, ister köpük olsun, saç tamamen ıslakken kullanın. Yani saçınız tamamen ıslakken sürün. E, kuruduktan sonra sürmeyin çünkü daha fazla kabarmasına sebep olacaktır. Şekillendiriciyi sürdükten sonra da geniş uçlu bir tarakla tarayarak saçın her yerine yayılmasını sağlayabilirsiniz. Kremi ya da köpüğü sürdükten sonra saçınızı e, Vigo ile kurutabilirsiniz ya da kendi haline bırakabilirsiniz. Ben kendi halinde bırakmayı tercih ediyorum. Öyle daha güzel oluyor bence. Saçınıza şekillendirici sürüp artık kurumaya bıraktıktan sonra saçınıza fazla dokunmamaya çalışın. E, buklelerini bozmamak için. Ve tekrar hatırlatıyorum. E, saça kuruyken asla fırça ve tarak değdirmeyin. Hem şekli bozulacaktır hem kabaracaktır. Kıvırcık saç sadece ıslakken taranır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz olursa yorumlara yazarak sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.